Merhabalar. Nasılsınız? İyi hamdolsun.
Selam kurban olurum.
Nasılsın, iyi misin?
Aba kurban olurum. Hoş geldin.
Hoş bulduk annem, sağ ol.
İyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Sağ olasın. Nasılsınız? Siz ya birbirinize ne kadar benziyorsunuz? Hoş bulduk. İkiniz de gözlük, aynı gözlük hemen hemen. Bunlar çok... Nasılsın, iyi misin?
İyiyim şükür.
Ramazan'ın ilk günü de böyle bütün daire müdürlerini de gönderdim. Hatta onlar da her eve bir konuk oldular. Yani Ramazan'ın birliği, beraberliği, kardeşliği, dayanışmasını yaşatmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani mümkün olduğunca böyle hemşerilerimizin yanında olmaya çok gayret ediyorum. Bugün de sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum.
Biz de mutluyuz. Allah razı olsun. Teşekkür.
Ramazan'ın son günü sizlerle olduk. Ne güzel, ne mutluyum vallahi. Hadi hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi anneciğim, hoşça kal.
Öpme kurban olurum.
Sağ olun.
Ağzını.